Şimdi boyun bölgesinde ağrı şikayetiyle kişiler gelebiliyor. İlk bu insanların aklına gelen tabii ki boynum ağrıyor, acaba fıtığım mı var? Ama değil, tek sebep bu değil. Bu bölgedeki birçok mekanik problem ağrıya sebep olabilir. Düzleşme olur, bufalo hörgücü dediğimiz bu bölgedeki dışa doğru çıkıntı olabilir. Boyuna bağlanan kaslardaki herhangi bir spazm buna sebep olabilir. Yani sadece konuyu fıtık çerçevesinde değerlendirmemek gerekiyor. Ağrıyı her gelen biri farklı farklı tarif edebilir. Kimisi kulunç bölgesinde hissettiğini söyler. Kimisi direkt boynun yandan trapezin üst parçası dediğimiz kasta hissedebilir. Kimisi harekette, yani boynunu sağa sola çevirdiğini hissedebilir. Birçok farklı tarifle gelebilir. Yani bunların hepsini parça parça düşünüp ele alabiliriz. Buna göre bir yorum yapabiliriz elbette. Şimdi çok klişedir. Soruyu anlamak cevabın yarısı denir. Bizim de olayımız bu. Burada sadece bir nokta ağrıyor ve yani belli bir bölge ağrıyor dendiğinde sadece oraya adapte olmayacağız. Ağrının temel sebebini anlamamız gerekiyor her şeyden önce. Bunu anladıktan sonra sadece o belirli bölge değil, sırt kasları, sırt bölgesi diyeyim, boyun bölgesi komple ele alınarak bütüncül bir yaklaşımla çalışırız. Bu ağrının sebebini anladıktan sonra kullanacağımız birçok yöntem var. İşte fizyoterapi temelli manipülasyon, mobilizasyon, miyofasyal gevşetmeler, derin doku uygulamaları vesaire çeşitlendirilir. Ama burada bakacağız. Kişiye en iyi gelen, en çok sonuç veren hangisi, bilimsel dayanağı olan, kanıt değeri olan hangisi, o yoldan ilerleyeceğiz. Bu işin kritik noktası ağrıyı ortadan kaldırdık, tamam problem yok ama bunu kalıcı hale getirmek için kişiye belli bir egzersiz planlaması yapıyoruz ve kendisine bunu veriyoruz, uymasını istiyoruz ki kazanımlarımızı koruyabilelim.